Herkese merhaba. Evet, bugünkü videomun konusu hepinizin çokça merak ettiği nasıl kilo verdiğim gerçeği. Ben diyet yapmadan ve ne yazık ki biraz da tembelliğimden spor da yapmadan yaklaşık bir yılda otuz kilo verdim. Ve bunu kuantum bilinçaltı çalışmalarıyla yaptım. Peki hayatımda neleri fark ettim ve neleri değiştirdiğimde kilolar kendiliğinden gitti ve hayatımda artık böyle bir soruna elveda dedim. Şunu çok iyi anlamalıyız. Kilo da tüm diğer hastalıklar, bağımlılıklar gibi sadece duygusal, ruhsal ve düşünsel sebeplere dayalı olarak vücudumuzda oluşuyor. Yaşadığımız duygusal açlıklar, hayattan haz alamama, mutsuzluk, yalnızlık, özgüven eksikliği, korkularımız bizi ne yazık ki sağlıksız yeme alışkanlıklarına doğru sürüklüyor. Karbonhidrat ve tatlı krizlerin ardında kendini güvende hissetmeme, haz eksikliği, mutlu olamama duygularının olduğunu çoğu zaman bilmiyorsun. Ve bunun dışında kendinizi çoğu zaman ben çok da bir şey yemiyorum ama su içsem bile bana yarıyor derken buluyor olursunuz. İşte bunlar tam da dikkat etmemiz gereken noktalar. Ben şimdi size nelerin kiloya sebep olduğunu ve neler yaparsak kilomuzu verip bunu kalıcı halde hayatımıza sabitleyebileceğimizi kısaca anlatacağım. Öncelikle lütfen bedeninize ve kiloya olan bakış açınızı, düşüncelerinizi değerlendirin. Çünkü ne düşünüyorsanız mutlaka hayattan bunun karşılığını alırsınız. Evet, su bile yarıyor derseniz o su ödem olarak bedeninizde kalır. Ya da yemek yerken eyvah acaba şimdi kaç kalori aldım, sabah kalktığımda tartıda kaç kilo çıkacağım gibi endişeleriniz olursa ne yazık ki o yediğiniz yemek vücudunuzda kilo artışına sebep olabilir. Lütfen öncelikle bedeninize, kendinize ne anlam verip yerken neler düşünüyorsunuz kontrol edin. Tüm bunları değiştirin. Mesela bu düşüncenizin yerine ben kolaylıkla ve keyifle kilo veririm ve ne yersem yiyeyim, vücudum sadece gerekli olan enerjiyi alır ve gerisini bırakır diyebilirsiniz. Ve yerken asla suçlu hissetmeyin. Canınızın çektiği kadarını ve çektiği anda yiyin. Ben her şeyi yiyorum. Ama eskisi gibi bir kase tatlı yemek yerine iki kaşık yemek bana yeterli geliyor. Çünkü daha fazlasını yaratan duygusal açlığım artık yok. Evet, duygusal açlığınız olup olmadığını nasıl anlarsınız? En önemli nokta aslında tam da burası. Kendinizi sevmiyorsanız, bedeninizle barışık değilseniz, kadınlığınızı ya da erkekliğinizi yeterince beğenmiyor ve kendinize kusurlar arıyorsanız ne yazık ki bu sizde bu stresi ve bu duygusal açlığı yiyeceklerden çıkarmanıza sebep olur.
Ve bunun dışında çok önemli travmatik durumlar, fiziksel şiddet görme, sözel olarak şiddet görme, yaşanılan taciz durumları bedeni kilolu hale getirip kendini güvenli bir alanda tutma gerçekliğini oluşturabilir. Tabii ki siz bunların bilincinizde farkında olmazsınız. Belki tacizi küçükken yaşadınız ama bilinçaltınız bu gerçeği bildiğinden, güzel olup öne çıktığında zarar göreceğinden korktuğundan kiloyla kendini kapatabilir. Ve yaşam alanında kendini güvende hissetmeyen kişiler bir airbag misali fazla kiloyu özellikle göbek bölgelerinde barındırabilirler. Babalarından ya da eşlerinden şiddet gören çoğu kadının kilo sebebi yaşamasının arkasındaki temel gerçeklik sadece budur. Ve eğer eşlerle mutlu değilsek, ilişkimizde mutlu değilsek bu da bizi hem sağlıksız yeme alışkanlığına götürüyor hem de orada hissettiğimiz duygusal açlık yediğimiz her şeyi kilo olarak bedenimize yansıtıyor. Bizler sorun yaşadığımız ilişkilerde elimizden gelenin en iyisini yapıp orayı iyileştirmeye çalıştıktan sonra eğer iyileşmiyorsa gerektiğinde gitmeyi bilecek kadar da kendimize ve varlığımıza saygı duymayı öğrenmeliyiz. Ve bunun dışında kimseden sevgi beklemeden, sevgi dilenciliği yapmadan önce biz kendimizi ve bedenimizi sevmeliyiz. Kilo vermeyi isterken eğer kilolu halinden nefret ediyorsan ve bu halini beğenmiyorsan büyük bir direnç ve savaş başlatmış olursun. Oysa savaşarak hiçbir şeyi kazanamazsın. Ancak varlığını öncelikle olduğun halinle sevip, onurlandırıp ama ben kilo verdiğimde ve ideal kilomda olduğumda kendimi daha rahat ve daha huzurlu hissedeceğim diyerek tabii ki ideal kilona inebilirsin. Ama lütfen asla kendini suçlama. Kendinle kavga halinde olman hayatındaki her alanı sabote eden en negatif durumdur. Bunu hiç unutma. Evet, duygusal açlığını fark ettikten sonra bunu bastırmak ve iyileştirmek için ne yapabilirim dersen mutlaka ruhuna iyi gelecek şeyler yapmalısın. Önce kendini severek bu işe başlayabilirsin ve kendine ait hissedeceğin alanlara, kişilere, olaylara, hobilere çekilerek, yeteneklerini kullanarak, kendini hayatın içinde daha çok var ederek bu sorunu iyileştirebilirsin. Ve mutlaka ideal kilonu belirlemelisin. Ama bu hem bilinçaltının inanacağı hem de belirli bir zaman içinde verebileceğin bir kilo olmalı. Ve belirlediğin ideal kilonu bir yere yazarak yapıştırmalısın. Hatta birkaç yere, telefonuna, bilgisayarının yanına, aynanın yanına ideal kilom nokta noktadır diye yazıp koyabilirsin. Çünkü biliyorsun ki algıda seçicilik vardır ve beyin çokça gördüğü bir şeyi artık gerçekliği olarak kabul edip uygulamaya başlar.
Ve hangi bedende olursan mutlu hissedersin, gerçekten kendini rahat hissedersin. Eğer beğendiğin böyle bir beden şekli varsa bunun da bir fotoğrafını kesip beğendiğin birisi olabilir. Yine gözünün göreceği bir yere kolaylıkla ulaşabileceğin bir yere yapıştırabilirsin. Bu çalışmaları yapmaya başladığında ve yemek yerken kendini suçlu hissetmediğinde kilo vermeye başlayabilirsin. Ama lütfen kilo verip güzelleştiğinde ilişkinden gitme, kaybetme korkun olmasın. Ya da güzelleşip öne çıktığında zarar görme korkusunu hala taşırsan bu senin direnç göstermene sebep olur. Bazen de günlük hayatta yaşadığımız aşırı stresler, mükemmelliyetçiliğimiz, kontrolcülüğümüz bizi aşırı yemeğe götürebilir. Bu yüzden ilahi akışla uyum içinde olmak hayatın her alanında bizler için çok kıymetlidir. Seni destekleyen ve işleri yürüten çok büyük bir sistem var. Bu kadar her şeyi düşünüp dert etmene gerek yok. Ve eğer karşı cinsten alacağın tepkilerden korkuyorsan, istenmeyeceğini, beğenilmeyeceğini düşünüyorsan bu kehaneti bilinçaltı gerçekleştirir. Ve hatta eğer buluşmaya gitmekten korkuyorsan seni daha da şişirebilir ve evet zaten bu halime de gidemem ki beni beğenmez dedirtir. Oysa bunun altında senin ilişkiyle ilgili başka bir korkun vardır. Bu korkuların hepsini analiz etmelisin. Önce şu soruyu sorarak başla çalışmana. Ben bu kiloyu neden bedenimde tutuyorum ve eğer ideal kiloma ulaşırsam hayatımda nelerin değişeceğini zannediyorum. Çünkü çoğu şey hiç de zannettiğin gibi olmuyor. Ayrıca kendini kiloluyken sevmediğinde zayıfladığında da sevmiyorsun. Bu gerçekliği artık kabul etmelisin. Önemli olan kişinin kendini her haliyle kabul edip kucaklamasıdır. Bu hayatınızdaki her sorunun kapısını açacak tek gerçek formüldür. Sahip olduğumuz suçluluk duygusu, ait hissedememe duygusu da ne yazık ki kiloya sebep olabilmektedir. Çünkü kişi kendini suçladıkça ve bulunduğu ortamlara ait hissedemedikçe kendini kendinden uzaklaştıracak birçok etkiyi hayat alanına kabul edebilir. Bir de kendinize olan güveninizi kaybettiğinizde ya da çok güvende olduğunuz bir alandan başka bir alana geçip oraya alışamadığınızda da beden kiloyu kendine güvenlik alanı olarak tutabilir. Lütfen bu noktalara dikkat edin. Hayatınızın hangi anlarında kırılmalar yaşadıysanız o anları gözden geçirin ve oraya sevgi enerjisi gönderin. Evet, kiloya sebep olan önemli bir durum da bir önceki videomda bahsettiğim hayır diyemediğimiz şeyler sonucu içimize attığımız ve kendimizi zamanında ifade ederek açıklamadığımız tüm o negatif duygular. Kırıldığınızda lütfen söyleyin. Üzüldüğünüzde lütfen belirtin. Canınız acıdığında lütfen karşınızdakine bunu bildirin ve istemediğiniz hiçbir şeye evet demeyin. Bunun sebeplerini anlattığım videoyu dinlediğinizde de neden bunu yaptığınızı ve nasıl iyileştirebileceğinizi kolaylıkla anlayacaksınız.
Evet, kilo vermek ve verdiğiniz kiloda kalmak gayet kolay ve keyifli olabilir. Yeter ki bakış açınızı değiştirin. Yeter ki bedeninizi, varlığınızı sevin ve artık sizi ağırlaştıran o duygulara elveda deyin. Sadece şimdiki zamana odaklanın. Gerisi inanın kolaylıkla olacaktır. Hoşça kalın.